Arkadaşlar adım adım Gaziantep'te gene beraberik. Aa şimdi sizle gene burada bir nostaljik yürüyüş yapak. Ee, şu anda Konukoğlu Hastanesi'ne doğru. Bu meydanın adını aklıma getiremedim ya. Neyse. Solumuz Çetinkaya. Eğlenmedik size. Sağımız Konukoğlu Hastanesi. Buradan arkadaşlar şu istasyon meydanına kadar sizle yürüyecek. İstasyon.
Bir şey sorabilir miyim?
Abi abi emrin olur.
Bu merak ettim ben, bu alet nedir bu ya?
Abi alet şey işte kamera, fotoğraf makinesi. Şu da sarsıntıyı alsın diye bir alet. Gimbal adı. Nerede sallarsan salla sallamıyorum yani.
Yani normal fotoğraf makinesi.
Fotoğraf makinesi de ya ben kamera olarak kullanayım.
Kullanıyorsun.
He.
Şahsına ait.
Şahsıma ait abi.
Kullanıyorsun.
He. Hayırlı işler. Hayırlı işler. <clears throat> Hemşerimizden biri çevirdi hem bu neydi sordu. Sağımız Konukoğlu Hastanesi. Arkadaşlar burada da niye yürüyeyim size söyleyeyim. İstasyon Caddesi'ne kadar yürüyek buradan. Arada belki hızlandırırız videoyu. Kaçamam da. Teknolojiyle belki hızlandırabiliriz. Bahsettiğim gibi sağımız Konukoğlu Hastanesi. Solumuz işte Çetinkaya. Geçtik Çetinkaya'yı. Efendime söyleyeyim. Biraz sonra sağımızda şey olacak arkadaşlar. <clears throat> Birçoğumuzun hatırlarız. Eskiden otogar şehrin içindeydi. Ee, az sonra otogarın önünden de geçeceğiz. Eski otogar diyelim. Onun önünden geçer. İstasyon meydanında olayı bağlarız. Abi arkadaş da yazın şey satar. Teze fıstık satar. Kışın böyle ceviz içiyle abıd içi satıyor yani bak. Ceviz içi yerli Maraş otuz kağıtmış. Abıd içi. Abıd içi de yer fıstığı ha. Yer fıstığı da on yedi liraymış arkadaşlar. Karşımız Konukoğlu Hastanesi. <clears throat> Konukoğlu Hastanesi ile ilgili söylemek lazım. Yani bilgidir, aktarmak lazım. Konukoğlu ailesinden Allah razı olsun. Şöyle ki e, memleket, zengin olup da memleketine yatırım yapmayan çok insan var. Rahmetli Sani, Sani Konukoğlu hasta olur. Kötü bir hastalık. Allah gani gani rahmet etsin. E, tedavisi için Amerika'ya götürürler kendini. Amerika'da tedavi olduğu yerde e, çocuklarına der ki, çocuklar bu hastane on numara bir hastane. Çok güzel. Ben eğer ölürsem memleketimize, hemşerilerimize böyle buna benzer bir hastane yapın der. Antep'in İlk tam teşekküllü hastanelerinden biri. Konukoğlu ailesine buradan Abdülkadir Bey'e, Sani Bey'e, Adil Bey'e, Sani Bey'e rahmet, ee, Adil Bey'e saygılar sunarak, Sani Bey'e de rahmet göndererek Konukoğlu Hastanesi Bey'le Sani Konukoğlu'nun rahatsızlığıyla e, vasiyet etti bir hastane arkadaşlar. Dediğim gibi bu yolun sonu İstasyon Caddesi'ne çıkar. Yolumuzun üstünde böyle enteresan bir şey falan bulursak beraber yirik. Ama aklıma gelen bir yer yok burada yiyecek. Gene de belli olmaz. Sabahleyin babacığım anacığım sağ olsunlar. Kahvaltıyı beraber yaptık. He. Şimdi dedim şimdi böyle istasyon meydanına kadar sizinle sohbet ede de yürüyek. Daha önceki videolarda da paylaştım arkadaşlar. Gaziantep'liyim. Antep'in yerlisiyim. Adım adım Gaziantep yapmamın sebebi tarihe not düşmek. Yani bir şeyin peşinde değilim. Efendime söyleyeyim. Böyle çok büyük selamünaleyküm hayırlı işler. Çok büyük ekipmanlarım yok. Çok teknolojik ekipmanlarım yok. Karınca kararınca, gücümüzün yettiğince ilk zamanlar şey yapardık. Şuradan oradan geçecek de yol görünsün. İlk zamanlar makine elimde çekiydim he. Sallani mallani dediniz. A az yedik, kısa giyindik, bir tane gimbal aldık. Ondan size adım adım Gaziantep. Neden adım adım Gaziantep? Gidebildiğim kadar, gücümün yerine yettiği yere kadar. Bazen gün oluyor arkadaşlar on kilometre, on iki kilometre yeride oluyor. Şimdi bu caddeleri mutlaka çekenler vardır. Ben epey bir önce bin dokuz yüz seksen ikide çekilmiş Almancı bir arkadaşın videosuna denk geldim. Ee, seksen iki yani düşünün. O zaman belki kamerayı falan e, çok insanda yok. O kamera, o görüntüleri gördükten sonra dedim ki Antep'te bu niye olmasın? Biz de çekek. Bundan otuz sene sonra da kırk sene sonra da belki biri oturur der ki ya aa, bu ha şurada da şu varmış, burada da bu varmış. Hoşuna gider. Efendime söyleyeyim. La yorum. Otogarın yeri şura mıydı? Ne yorum? Yalan iyi olmasın. Tam emin değilim ama. Aklıma da gelmiyor iş, işin doğrusu. Özellikle şeyle caddeden yeriyim.
Acı biraz açı güzel olsun değil. Dedim ki ben çekek de dedik. Gelecekte çoluğa çocuğa bir hatıra kalır. Belki derler ki yorum şurada şu bina varmış, burada bu varmış. Vay be filan derler.
Sosyal işler.
Aa, o zaman da belki bir dua alırız. Solumuzda hem otel. Adım başı baklavacı var burada. Solumuzda otel var. Ee, şu karşıda aklıma geldiği kadar Şirvan kebap vardı. Kapattı. Bildiğim kadarıyla kapattı. He, otogar biraz daha ilerideydi herhalde. Yanlış hatırlamıyorsam. Otogarın yerini unutmuş diyorum. Nasıl oldu bu iş ya? He. Aa geldik yani. Buradan sola dönersen karşı yakaya doğru gider. Sağa dönersen işte atlaya atlaya o tarafa doğru aşağı doğru gidersin. Dediğim gibi çok teknolojik aletlerimiz yok. Gücümüzün yettiğince size bir nostalji yaşatmaya çalışayım. <clears throat> Yeşil ışık yanıyor geçen. Usta geçen gün bir düştüm yorum. He. Ayağımı kaldırıma atayım dedim. Boşaltmışım. Ayağım sıyıttı mı net de boşaltmışım. La arkadak devrildim ben. Aman Allah de be. Dizimi vurmuşum. Dizim yeni ağrıydı. Aa buradan sizi yormadan görüyorsunuz işte. Bu istikamete gidersen atlıya matlıya o tarafa gidiyorsun. Bu tarafa doğru gidersen Karşıyaka filan o istikamete gider. Şurada şeyle de gittiğimiz kime istasyon meydanına kadar devam ederik. Yeşil de yanmadı yavrum. Aa. Annemin harap kalmıyor la. Bu yanmayıcı mı nedir ya? Çok güzel. Bravo. Biz bekleyek hep sıramızı. Evet. Dediğim gibi A yandı. Antep'te olup da aç oldum diyen yalan söyler abi. Her yer yiyecekçi. Enteresan yerlerde sizinle yemek yemek isteyeyim ama beğenmediğim yerde de yemeyeyim usta. Yalan iyi değil. Su geçtiğimiz yer herhalde. Şey, Otogar oraydı. Yani konu kolunun bir şeydi. Yani. Otogar da orası. Daha önceden de otogar arkadaşlar şeydeydi. Otogar diye bir şey yoktu. Küçük sigorta derik yani biz devlet hastanesinin karşısında. Orada işte daha o zaman şey de yok. Seç yok. Ne bileyim ben yok. O zaman ne vardı hem söyleyeyim size. Çayırağası vardı. Fındıklı vardı. Seremniyet vardı. Ondan sonra Maz çıktı. Ondan sonra Gazi Tur çıktı. Ee, Antep otobüsleri. Tabii Çayırağası falan da çok çok eski. Fındıklı, Toros, burunlu otobüslerle, Sıçan Havabislerle, Sıçan Havabis'in de hakiyesini anlattıydık hatırlarsanız. Onlarla e, her biri Çayırağası'yla Fındıklı aynı garaj gibi bir yerdi böyle. Oradan çıkardı şu akşam simidin karşısı. E, Helvacı Güler var. Onun karşısında e, şeydi. İkisi aynı garajdan çıkardı. Şeyinki ayrıydı. Sonradan. Gazi Tür'ünki ayrı yer açıldı. He. Antep'in en eski firmasını unuttuk ya. Seremniyet, Seremniyet. Seri Emniyet. Evet, Antep'in o da en eski firmalarından. Onu unuttuk. Evet abi işte bura. İstasyon Caddesi'ne çıkar, İstasyon Meydanı'na çıkar. Dediğim gibi bu videolar boş videolar diye algılamayın. İlla bir yerde oturup bir şey yemek değil. Burada dediğim gibi caddelerde adım adım sizi Antep'i dolaştırayım. Trafiğin tersine istikamete gidiyor ama iyi oluyor işte ya. Karşıdan gelene meleni görüyor. Maaşıyla caddeye inek yer. Action yapak kendine aksiyon olsun. Çok profesyonel değilim. Amatörce yapayım. Hoşunuza giderse beğenirseniz, yani hoşunuza gitmezse de canınız sağ olsun. Ben hep söylüyorum. Gene söyleyeyim. Videonun altına hakaret yazmadığınız, küfür, kafir sövüp saymadığınız müddetçe e, her türlü yorum açığım. İmkanlar dahilinde bir şeyler yapmaya çalışayım. Bu benim hobim. Bir teknoloji firması falan değilim yani. Ondan sonra bir konuda da yine açıklık getireceğim. A şeyle, A şeyle kendimizi çekerek bir konuya da açıklık getireceğim. Ben e, sormuşlar bana ya ne iş yapayım, ne yapayım filan ne. Hem ben şey değil, yani öğretmen filan değilim. Yalan iyi olmasın. Öğretmen olsam söylerim. Öğretmen değilim. Kendi halımda bir esnaflık yaptım. Uzun bir müddet.
Kasaplığım var. Esas mesleğim kebapçı. He, bunu da bilmiş olun. Mesleğimizi de açıkla, açıklamış olayım. Kebapçıyım hem kebapçılık da yaptım. Efendime söyleyeyim. Hacımal ergi duruşunu düzeltek geri. Kebapçılık da yaptım ben. Bu ne mail oldu bilmiyorum. Dedim ya yeni teknolojik bilmeyin. Belli bir müddet kebapçılık da yaptım. Ya. Uzun müddet kebapçılık yaptım. Yani bu kadar kebapçının falan içine girdiğimde lokantalara şeylere e, çoğuna yorum yapacak kadar bilgim var. Meslekten yetiştiğim için bilgim var. Onun için e, üstüne yorum yapabileyim. Ama şu çekim yaptığımız yerin sahibine de ayıp olmasın, ayıpçılık olmasın diye e, şeye yatayım yani şu bilmemişliğe yatayım. Ağam diyeyim, anlat işte diyeyim. Onun dilinden anlatması daha e, şeydir, iyidir. Mesela hatırlarsanız Küncülü Mehmet Emmi'ye gittiydik. E ben kebaptan anlarım. Ama önemli olan o ustanın oradaki yaptığı şeyler, verdiği reçeteler, yani tarifler önemli. E onun emeğini niye zayi edecek? He. Bu biraz dediğim gibi acı. Uzun olur kim oldu ama bu video gene de tahmin edeyim işe yaradı. Evet. İstasyon meydanı az kaldı. İstasyon meydanına gittiğimiz kim orada sizinle bu videoyu bitirir yani. Böyle öyleyim planlayayım. Bakayım ne yiyeyim diyeyim. Böyle öyle niyetim. Kasap Oktay'a vurayım diyeyim. Oktay suya. Yeni bir düvenle düveni yenilediler. Oraya gireyim bir tava yiyeyim diyeyim. Dur bakalım Allah ne gösterecek. He. Buralık. Solumuzdan bahsedeceğim size. Eski demiryolu evleri vardı burada. Şuradan bahsedeyim. Şu binanın arkası. Orada bir sarı bina göreceksiniz arkadaşlar. Bakın orada bir sarı bina var ileride. O sarı binanın yeri, sarı binanın yeri arkadaşlar, Devlet Demiryolları'nın lojmanlarıydı, evleriydi. Ee, bu köşede, şu köşede hemen şurası <clears throat> şemsiyeli kahve derdik biz. Bahçeli bir kahveydi. Şimdi burası Şehit Kamil Belediyesi'nin başkanlığının olduğu yer.
Efendime söyleyeyim. Karşı taraf sanayi odası. Arkadaşlar. Burası fuar kavşağı. <clears throat> Eskiden fuardı tabii. Şimdi fuar olarak geçmeyin. Şimdi Novotel var. Galiba bildiğim kadar evet, Novotel görünüyor. Şimdi burada Şemsiyeli Kahve'nin, yani bu belediyenin olduğu yerin hemen altı köşe Şemsiyeli Kahve'ydi. Şemsiyeli Kahve'nin şu binanın hem şu var ya şu bina. Şu Gaziantep Ticaret Odası yazıyor ya. Bu binanın yeri arkadaşlar Luna Park'tı. Daha belli tabii, çok eskisi Bostan. Ben Bostan olduğu zaman da filan bilirim. Lan yaşımız ortaya çıkıyor. <coughs> Babam anlatırdı ya, ben bilmiyordum, pardon. Evet, evet, şu park yeri eskiden burası şeydi. Şemsiyeli Kahve'ydi arkadaşlar. Tam şurası Şemsiyeli Kahve. Burası pardon, burası şey e, Novotel'in olduğu yer. Pardon, şurası e, Ticaret Odası'nın olduğu yer Luna Park'tı. Şu karşı taraf Novotel'in olduğu yer fuardı. Efendime söyleyeyim, şurası da Şemsiyeli Kahve'ydi arkadaşlar. <clears throat> Pardon. Burası da Şemsiyeli Kahve'ydi. Şimdi buradan şeye doğru gidelim. Evet, fuardı. Vay be. Fuar alanının olduğu yer. Burası şu karşıdan alıyor şimdi. Şimdi bu karşı caddeden giderseniz arkadaşlar <clears throat> eski stadyumun olduğu yere, yani istasyon caddesi, hemen sağımızda Kız Lisesi vardı. Onun bitişi jandarmaydı. Ondan sonra Antep Müzesi vardı. Ee, karşı taraf fuardı zaten. Senenin belli aylarında galiba, yanlış hatırlamıyorsam, e, Ağustos sonu Eylül başı orada fuar olurdu. Bir sürü sanayici falan gelir orada şey yaparlardı. Ee, e, stand açarlardı bildiğim kadarıyla. Şimdi burası daha önce şu karşıdan da gittik. Sıçan Hasan'ın pompasını çektik hatırlarsanız. Burası da arkadaşlar istasyon meydanı. İstasyon meydanı dediği de yani Gar Meydanı arkadaşlar. Antep'in tren yolunu geçti. Trenlerin durduğu Gaziantep Garı'nın olduğu yer. Burada küçük bir anekdot bırakacağım size, böyle söyleyeceğim. Meydana geldim şimdi. Orada meydanda bu videoyu bitirek azıcık uzun oldu ama bence verimli oldu. Yani en azından tarihe dokunacak bir şeyler daha söyledik.
Şu ağaçlar zaten ben benim bildiğim bileli var. Bahsettiğim işte şu demir yollarının lojmanlarıydı bunlar. Evet arkadaşlar. İstasyon meydanına geldik. Antep'te mitinglerin olduğu zamanlar buralar dizayn ediliyor, mitingler burada yapılıyor. Efendime söyleyeyim işte meydan toplanma yerleri buralarda yapılıyor. Şurada durarak bahsedeyim ben size. Arkadaşlar şurada gördüğünüz üzere şimdi göreceksiniz. Belediye otobüslerinin arkasında demirli saha vardı. Antep'in e, Şereküstü Spor olsun, Kale Spor olsun, Antep'in ilk spor kulüpleri bunlardır. Ondan sonra Akyol, sonra Çınarlı falan oldu. E, orada kıran kırana maçlar olurdu. Böyle e, seyircinin tribün mürübün yok, seyirci etrafına düzülürdü. E, şuradan geçerken araba çarpmadan İstasyon meydanı diye geçer. Antep bilir, Antep insanı bilebilir. Antep e, Gar, Gaziantep Garı diye de buraya geçer. Hızlı tren gelirse inşallah Antep'e ulaşım daha da kolaylaşacak. Burası İstasyon Gar Meydanı. İstasyon, hemen bu gar şeyinden bahsedeyim size arkadaşlar. Belki e, ilgilenenler olur. Garın içerisinde çok güzel bir restoran var şimdi. Akınal. E, Gar Restoran diye, Akınal Restoran diye. Bülent Bey işletmecisi. Aklınızda olsun. on numara harika mezeler yapıyorlar. Çok e, ben de hoşuma giden şeylerdi. Gar Meydanı değil arkadaşlar. Ama şeyle şuradan şeyle gidelim. Şuradan Kabaltı kim bir yerden geçilir. Şuradan tren şeyi de çekek size. Lokomotifi de çekek. Antep özlemi duyanlar bu videoyla a bir parça daha özlemlerini gidermiş oldular. Gar Meydanı geldiğimiz yerler. A şeyle dönek. He. Kral. Güzel hem Allah var, iyi mezeler falan yapıyorlar. Yani her insanın tercihidir. Tabii atmalı tutmalı bir yerdeyseniz bence tercih edilebilir yani. Ağam size şuradan bir de lokomotif. Evet. Aa size lokomotif hem. Buharla çalışan. Evet. Şu dayı da şey, peron memuru. Şimdi hareket memuru. Şimdi şuradan da şurayı söyleyeyim. Ondan sonra kapata gel.
Evet arkadaşlar. Bu videomuzun sonuna yaklaştık. Buradan sonrası niyetim Karşıyaka'ya gidip orada ufak tefek bir şeyler yemek. Pardon abi. Buradan da bahsedeyim size. Bu alt geçit, şu gördüğünüz alt geçitten küçüktük. Biz geçmeye korkardık. Şimdi biraz daha güvenilir hale gelmiş herhalde. Şu alt geçitten geçmeye korkardık. Efendime söyleyeyim. Şimdi tabii daha şey olmuş. Belli toplu. Evet abi, Kar Gazinosu böyle. Ne Kar Gazinosu ya? Kar Gazinosu'na gitti aklımız. İstasyon meydanı böyle. Ee, adım adım Gaziantep. Allah'ın izniyle devam edecek. Ee, adım adım Gaziantep devam edecek. Siz size mukat olun. Umarım videoyu beğenirsiniz. Hoşunuza gider. Bir beğen atarsınız altına. Bir de takip ederseniz sevinirim. Siz size mukat olun.